Selamünaleyküm. Abilerim, ablalarım. Abo.
Aleyküm selam. Kayınvalidem köyden torba göndermiş cambacılar.
Bu ne?
Çikolata.
Anne bir tane daha istiyorum.
Ne istiyorsun?
Çikolata.
Dur bakalım ne yollamış babaannem bakalım.
Ben bir tane daha istiyorum.
Aman süt daha sıcak.
Bir tane daha istiyorum.
Ne istiyorsun ha?
Bu. Bir tane daha.
Sütü kaynatmış yollamış daha ılık.
Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane.
Bir sürü göndermiş.
Bir tane.
Kim göndermiş bunları?
Adi dede. Adi dede. Tamam yok. Özlem olmamış ya.
Ne?
Olmamış ama ya.
Sıcak sıcak olsun dur. Bak sen ne göndermişler bak.
Anne, anne, evet.
Çocuk her şeye ağlıyor. Her şeye sızlıyor.
Ha? Ha bak olmuş.
Evet, evet, olmamış ki.
Ekmeğimizi yollamış.
Olmamış ki. Olmamış ki.
Ne?
Ama Refik daha şeker çıkıyor.
Nasıl çıkıyor?
Aç aç. Şöyle yaprak yollamış.
Daha bunu.
Sararız inşallah.
Olmamış ki ama.
Nasıl olmamış?
Ya mama, evet, yani evet.
Pişmemiş mi? Erimiş. Dur şimdi bakarız. Bakarız şimdi bir saniye Refik. Bir saniye Refik. Bunları kavuralım da.
Anne bak, anne burada, burada, burada.
Kaldır.
Sen kaldın. Anne ama
Bunlar roka.
ama.
Ama Refik dedem para göndermiş. Anstitleri ya.
Efe'ye para yollamışlar. 500 mü? 500 lira.
Ne alacaksın sen bu 500'e?
Süt.
Süt. Civciv ha.
Aa.
Evet.
Marul yollamış. Şöyle. Bayağı da yollamış.
Tamam bak babaanne çorba.
Komşulara da veririz.
O bu çorba göndermiş.
Nerede bak ya?
Tavuk çorbası.
Ondan sonra soğan cüccük.
Ay ne ki? Ne?
Cüccük deriz biz
Anne ne?
Tavuk çorbası.
bunlara. Soğanın cüccükleri.
Ne?
Ben böyle çok
Arkadaş.
Hiç.
seviyorum. Kavurup üstüne yumurta kırdık mı çok güzel oluyor.
Ne? Tamam gidersin.
Roka göndermiş.
Bakalım ama pilav göndermiş.
Ekmeğimizi yollamış.
Bu ne?
Ondan sonra
Ya iki.
O bu bayıldı.
çörek.
Bayıldım.
Ama zeytin göndermiş.
Yani şöyle bir
Hepsi.
Aman.
şey yapmışlar. Teyzem yapmış. Kayınvalidemin ablası.
Bu yapmamış.
Isırgan otu yollamış. Canım istedi bunu, canım çekti. Anne topla varsa dedim. Yolla bana dedim. Bakla yollamış.
Mesela.
Bu.
Taze bakla, minicik minicik.
Mesela.
Şöyle soğan, sarımsak.
Mesela.
Ondan sonra yemek yapmış.
Yiyemiyorum.
Kaynıma yollamış. İçine gitmemiş. Biraz da bize koymuş. Öyle dedi çünkü. Tavuk çorbası yapmış.
Her çabuk çabası.
Evet. Ondan sonra pilav.
Pilav dedim.
Bir de imam bayıldı.
Elma bayıldı.
Yağlıdır.
Anne dostum var burada.
Çorba mı? Dökeyim hadi. Dur baban yedirsin sana.
Anne. Ben yerim.
Ekmek de doğrayayım içine.
Dola.
Hadi oğlum bekle 2 dakika hadi bakayım yiyelim.
Tamam yesin o istemiş.
Tamam sen ye önden tamam.
Acımı siz.
Tamam.
Acımı serim. Bak ben.
Biraz ekmek koparsana kral.
Anne.
Annem.
Bak bu
Ha bir de zeytin yollamış.
sütü.
Şimdi ben bunları size açayım şöyle.
Bu da yedi sütü.
<laughs> İneklerin sütü. Evet, bizim ineğimiz yok ama yolluyor değil mi babaannem? Allah razı olsun.
Adam.
Sağ olsunlar, var olsunlar inşallah.
Ben sen ya.
Hadi.
Allah kimsenin
Hadi.
Tamam abi.
yokluğunu göstermesin, kurban olduğum Rabbim.
Tamam. Ben yiyelim.
Hadi.
Ya abisi.
Şöyle
Hadi.
Orada abisi.
açıyorum ki size görün diye, hem bir de story çekeyim
Sen abisi.
Dur ben koyayım.
diye.
Onu sen
Gel otur buraya. Otur.
bak abi.
Ha. Otur hadi.
Böyle yaprak yollamış.
Dur. Otur, otur sen.
Asma yaprağı, taze yaprak.
Otur. Ha, iyi. Hadi ya.
Oyun aç.
Bunları bir gün hep
Ha?
Oyunu da.
beraber sararız
Yıkadık ya.
Bak oyunu da.
inşallah.
Tamam yıka.
Yarısı burada dursun.
Ye.
Baba ne kayıtta?
Hadi ağzını aç.
Oyun aç, oyun aç, oyun
Şişelerimiz.
Tamam.
aç, oyun
Ye yemeğini aşağı.
Şu marullarla bir kısır yapalım.
oyun aç, oyun aç, oyun aç, oyun aç, oyun aç, oyun aç.
Marullar nasıl olmuş?
Ne kapattı?
Ver.
Ne kapattı?
Al. Marullara bak.
Kocaman olmuşlar. Bunları artık yarın yaparım Kaan.
Tamam.
Tavukları, kanatları. Şöyle size göstereyim. Neler yollamış. Allah razı olsun.
Ötürü oyunu oyun.
Keselerine bereket olsun.
Ötürü oyunu oyun.
Bunlar hep bizim bahçeden.
Ben baba.
Soğan, sarımsak. Şöyle sarımsaklar da büyümüşler. Isırgan otu, bakla, marul, sütümüzü yollamış. Soğan cücüğü, roka, zeytin, ekmek. Annem onu biraz kısar mısın canım oğlum? Bunlar da yemeklerimiz. Keselerine bereket olsun inşallah.
Sen söylediyse.
Refik'cim telefonu verir misin?
Evet, sen söylediyse.
Cambacılar.
Savaşçılar.
<laughs> Hepiniz gelin buyurun.
Hepsini buyur.
Yemeğimizi yiyelim.
Yiyelim, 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 biz yemeyelim.
Kaan yavaş. Yavaş Kaan.
Tamam, tamam. Biz yemeyelim.
Çok keskin o bıçak.
Ne?
Allah benim. Çok dilme istersen yeter.
Refik bak dur oğlum.
Değil, değil, olmuş değil, değil.
Tamam bildim bildim.
Yavaş ben tutarsın, değil, değil. Tutam.
Tamam tut.
Yeter lan.
Tamam.
Değil.
Ay bir şey var.
Bu da benim öğretmenim.
O da beni yapmışsın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Misiyana amin.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Canım oğlum.
Canım oğlum.
Canım oğlum.
Canım oğlum.
Canım annem.
Canım annem.
Canım anam.
Canım annem.
Güzel oğlum.
Nasıl kesiyor lan?
Canım.
Bir tane de kurbana kadar güzel bir satır bulsa.
Bismillahirrahmanirrahim. Göz hakkınızı helal edin can dostlar, can bacılar. Bakalım kurbanlık alabilecekler mi bu sene? Dede.
Gelmiş.
Alır değil mi deden?
Hı?
İnşallah.
Deden alır değil mi kurbanlık? Bizim evde her sene kesiliyor ki kurban. Ben bir kendim bildim bile kesiliyor. Sadece ben olmazsam güzel olmuyor. Ben olmazsam ama kimse ellemez onu.
Sen de her sene köydesin işte.
Kaçıyorlar görmüyor musun kurban getirirken?
Kasa. Kasa olalım.
İyi mi eksisi? Sıkayım mı?
İyi bence. Sen bilirsin gene de bak.
Babis, babis.
Hadi anne.
Babis.
Hadi babam bak bunu koy bir.
Hadi bismillah.
Bak bunu koy.
He?
Koy buraya güzelce iyi.
Tamam tamam, yiyor yiyor. Hadi annem hadi.
Ben bir yere.
Ye annem ye.
Tamam.
Tamam.
Açılış yaptık mı yapmadık mı bilmiyorum da.
Açık koysana.
Kanalımıza hoş geldiniz, <laughs> sefalar getirdiniz. Hepinize selamun aleyküm tekrardan.
Açık koysana.
Kaan selam verdi.
Ay yanlış mı yedim? Ver düzelteyim. Oradan değil ver ben düzelteyim sana.
Burada.
Ben sarma pişirmiştim. Tavuk da pişirecektim. O günün videosu bu aslında ama tabii bunu da başka bir gün atarım. Bir günden iki video çıkmış olur. Tavuklar da vardı. Onları yapacaktım. Kayınvalidem yemek yollamış. Bunların hepsini yani yiyemeyiz, ziyan olmasın diye. Onu da yarın yaparım. Başka bir gün yaparım. Baharatlı dolapta dinlenmiş olur. Baharatını çekmiş olur.
Başka ne var orada? Ne var? Vallahi eminim bu. Tırnak makası.
Bunu oğlum.
He? Alamayız.
Ben pislik karıştı.
Sebep? Kesici alet. Ya tırnak makasının nesi kesici?
Sesi kısıyordur. Ne oluyorsun sen?
Sen bunları ne yapıyorsun? Tırnak kesiyorum.
Sesini açmışsın sen.
Kesici alet.
Anladın mı?
Kesici alet alamıyoruz lütfen beyefendi.
Kısıyorum baba.
Hı.
Sen sesini açmışsın. Şaşırmışsın.
Bak şey.
Mesela her lokmada bismillah diyor.
Ay, çiçek istiyorum ya.
He?
Çiçek.
İçecek.
Ha.
Ne istiyorsun?
Ha, tamam.
Kalk. Kalk yemeğini ye. Sofranın başında yatılmaz. Çok günah. Kalk. Şu bayıldı da.
Bayıldım.
Odun ateşinde yapıyor ya kayınvalidem. Çok lezzetli oluyor.
Kayınvalidem. Ne yapıyorsun? Kayınvalidem.
Çorbanı ye.
Hadi geç baba.
Sonra
Geç babiş.
Hadi geç baban otursun.
Hadi baba.
Anne ben kafası yedim ya.
Hı hı.
Tamam oraya önüne koyacaksın.
Bak gel.
Aha nerede?
Gel.
Ha sen şaşırdın yine ya onbaşı.
Oğlum koy.
Gel.
Al onbaşı.
Ay. Ay ben sana demedim. Sana istedim.
Hadi Refik, hadi anne.
Ben sana dedim.
Gazoz iç daha güzel. Gel. Telefonun <laughs> önünden kaç. Gel hadi.
Evet sen sana.
Dur.
Ya neden kapatıyorsun?
Kapatmadım onbaşı açık ya.
Kapattım.
Açık görmüyor musun?
Ya kapattın sen.
Tamam hadi ye anneciğim, hadi paşa. Hadi. Tamam zaten kaldı sofra.
Sen ne yapıyorsun?
Kız anne.
Kıstım.
Buradan pazardan aldığın şeylerle ne kadar fark var değil mi arasında? Hiç tadı yok buradakilerin. Yeter yeter.
Hı.
Bu zeytin de acı bak. Demek zeytinin şeyi o öyle.
Acı mı lan?
Hafif acı. Yekuş hadi annem. Çorbandan vereyim ben. Çorbanı at, sonra karpuzunu at.
Allah Allah.
İyi, önce karpuzu at. At at ağzına, olmaz bir şey, at. Hı. Şimdi çorbanı at. Hadi. Gel biraz bana doğru. Pilav vereyim mi?
Neye?
Hadi. Tamam ha.
Hı. Acı be.
Annem.
Hı.
Sen bana, ben de seni yiyebilirim.
Tamam, kaşığın burada iyi. Hadi. Bulgur koymuş içine pirincin.
Dur. Tamam, kardeşim baba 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 kardeşim baba baba.
Hı hı. Pilav mı yiyeceksin? Sizin bende neler var? Ne yaptınız, ne yediniz, ne içtiniz? Nasıl olmuş sarma?
Çavuş. Güzel. Çavuş nasıl karpuz?
Buzdolabına sarıp koymuştum. İyi değil mi? Böyle ezilme büzülme yok, güzel.
Çavuş. Karpuz güzelmiş çavuş. Aman karpuz zamanı gelmiş.
Kesene bereket Kaan'ım.
Afiyet olsun babiş.
Sağda.
Afiyet olsun. Canım benim.
Süt olsun kal. Küçük kız.
Ekmekler yeni galiba.
Hadi ya, hadi ya, hadi hadi ya, hadi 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 ya.
Ekmek yeni galiba.
Ses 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 ses.
Sizin o eski oturduğunuz ev kaç para biliyor musun?
Eski ev. Neresi?
Merdivenlerden inen ya.
Hı.
Kiralık orası.
Kaç para?
Kaç paradı?
3 lira.
Kaç para?
Tahmin et.
5.
5.
12 milyar.
Öderim.
Allah çarpsın.
O ne ya?
Bugün buradan çıksak biz 10, 15 milyara rahat. Tutarlar da.
Orası yapılmadan tutmazlar burayı. 15 milyara. Çünkü doğalgaz da yok.
Tutarlar. Bunların doğalgazsız evde oturuyor. 16-17 milyara.
Bak. Hadi. Yemiyorsun ki sen hiçbir şey. Hı? Olsun, bir şey olmaz, ye.
Ne oldu?
Bak nasıl yapmışlar bak.
<laughs>
Ya.
Karı yapmış.
Koca kız yapmış bunlara.
Ne söylemiş o?
Vallahi.
Bak içmiş bir yana.
Hı?
Ya sen içmişsin.
Ne?
Biraz içmişsin.
Hadi gel hadi.
Tatlısı. Sen bana atlıyor musun? Çuş. Ben bana atmam tutuyorsun. Babası da. Tatis. Babası da. Size bak. Tidak, tidak, tidak.
Refik hadi.
Tamam. Çalışın. Çalışın.
Abur cubur yemekten yemek yemiyor.
Abuçuyum. Abuçulmuş. Muslukta kita sese bak.
Kaç dakika oldu hiç bilmiyorum. Can dostlar. Göz hakkınızı helal edin. Gördüğünüz, yediğimizi, içtiğimizi her insanın evinde olan şeyler Rabbim olmayanların evine nasip etsin, versin.
Muslukta kita sese bak.
En güzellerini inşallah.
Bu kita sese bak. Bu topunda kita sese bak.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Ne gelmiş ne?
İzlediğiniz için, yorum yaptığınız için çok çok teşekkür ederim.
Bu kita sese bak.
Eğer abone olmadan izleyen varsa kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Birbirlerinizin yorumlarınızı beğenirseniz, ondan sonra bol bol yorum yaparsanız, videomu beğenirseniz, beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim can dostlar, can bacılarım, can ablalarım, abilerim.
Ne spor. Abi yine başım.
Hepinize hayırlı akşamlar olsun.
İyi iyi, bir şey olmaz.
Hayırlı günler olsun.
Var bir şey var.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi kapat telefonu bana ver. El salla. Hoşça kalın de. Hı. Hadi getir telefonu bana da.
Hoşça alın.
Kırmızıya bas.
Kımşapım. Bu musun?
Tamam, ver telefon annenin şimdi.
Bas.